Herkese selamlar arkadaşlar. Ligimizdeki takımların kadrolarını yorumlamaya devam ediyorum. 10 takımın videosu, işte ilk 10 sıradaki takımı yorumlamıştım bildiğiniz gibi. Şimdi geriye kalan takımları da yorumlayacağım. Şöyle hemen 11. takıma da bakalım. Burnley. Burnley için neler bakacağım? Bakalım, tavsiyeler vereceğiz. Şimdi Icardi, MC Neil, falan Gudmundsson, Casemiro, Eriksen, Lorenzo Pellegrini mi? Bakayım. Evet. Stoperler bu şekilde. Kalecisi 83. Bir kere şimdi vereceğim tavsiye şimdi. Şöyle bakayım. Eğer üçlü forvet oynuyorsa 78'lik forvetin yerine kesinlikle bir forvet almasını öneriyorum. Çünkü bu oyunda forvet almak çok önemli. Bildiğiniz gibi yani şunu söyledim. Önceki videoda da söyledim ama yani forvetlerle gol atıyorsunuz. Diğer oyuncular, diğer bölgeler de atıyor tamam ama zaten oyunun asıl amacı forvetlerden dönüyor. O yüzden mesela orta sahayı 91, 86, 84 yapmak yerine forvetleri o şekilde mesela 91, 86, 84 yapsaydı bence daha fazla puan toplardı. Benim fikrim bu şekilde. Çünkü ben de böyle yapıyorum. Benim kullandığım şeyler de bu şekilde. Bir oyuncu alacaksam önceliği forvete falan veriyorum. Yani bu şekilde önerim. Mesela defansları bakın çok güzel kurmuşsun. 92'lik defansların yerine forvet alman da lazım olabilirdi. Ama şöyle de bir şey var yani defanslarda mesela 92'lik defans 15 milyon değerde. Mesela forvete baktığımızda mesela bu oyuncu 82 gücü ama 11 milyon değeri var. Yani bu şekilde. Ama dediğimi de kesinlikle yapmasını tavsiye ediyorum Burnley'e. Kesinlikle faydasını görecektir. Burnley'e baktıktan sonra Sheffield United'a bakalım. Sheffield United'da bakayım. Brewster'in bakayım çift forvet mi oynuyor? Çift forvet oynuyorsa eğer Oyarzabal forvet. Bir önce sonraki diğer bölgelerine de bakalım. Mesela 95'lik Brozovic, yine söylüyorum bakın. Eğer o zaman parası ona yetip almış da olabilir ama dediğim gibi önce forvet almaya çalışın bence. Çünkü golü forvetten oyuncuları daha fazla atıyor. Defansları 80, 81, 81, 88. Kalede 88 var. Şu an eksik bölge bence forvet. Forvet'e oyuncu alması lazım ve oyuncusu yorulmuş orta sahada. Bu oyuncunun yerine de birini alabilirse bu maçlık güzel olur.
Bu şekilde eksikler. Daha sonra defans hattını daha fazla arttırmaya çalışabilir. Ama önce bence forvet hattını yapması lazım. Forveti yaptıktan sonra diğer bölgelere geçmesi lazım. Bu maçlıkta dediğim gibi Vidal'in yerine bir oyuncu alabilir. Alması da gerek bence. Alması da gerek yani. Sheffield'a baktıktan sonra şöyle bir sonraki takıma geçiyorum. Wolverhampton. Wolverhampton'dan Messi, Traore, Jimenez. Forvet'te 3 oyuncu olması. Yani şu an mesela kim benle yapıyordu değil mi? Aynen, Wolverhampton benle yapacak. Vereceğim öneri şu arkadaşa. Bakın. Şimdi mesela bizim maçımızda kim oynatacak? Forvet'te 3 tane oyuncusu var. Eğer üçlü forvet oynuyorsa da üçünü de oynatması lazım eğer parası yoksa. Ve 2 tane oyuncusu yorgun. Yani yorgun oyuncuların sergilediği performansı zaten biliyorsunuzdur. Yani yorgun oyuncular az performans sergiliyor maçlarda. Orta sahasına geldiğim zaman 4 orta sahası var. Yani o bölgelerdeki oynayan oyuncu sayısı az yani. Mesela defansa baktığımda 1, 2, 3, 4 oyuncusu yorgun. 4 oyuncusundan morali yok. Yani morali düşük. Burada hangisini oynatacak? Yani bunlara kesinlikle önceden dikkat etmeniz gerek. Dikkat etmesi gerek daha doğrusu. Şimdi yapacağı bir sürü işlem var ama en acili bence bu maçlık bana karşı neler yapabilir? Defans hattını bence bir çare bulması lazım. Çünkü defans hattı baya bir alarm veriyor. 4 oyuncusu 1, 2, 3, 4, şöyle yanlış olmasın. 4 oyuncusunun formu düşük, yani yorgunlar. 4 oyuncusunun da morali düşük. O yüzden yani bence defansa alabildiği kadar oyuncu alması lazım bu maç ve ekstradan forvete kesinlikle bir iki tane oyuncu alması lazım. Çünkü eğer Messi falan oynatacaksa sergileyeceği performansı biliyoruz. Yani oynatabilir bu maçlık. Yani yapacak bir şey yok. Parası yoksa mecbur oynatacak. Ama oynatmazsa eğer parası varsa yerine oyuncuları alabilir. Ama defans hattı dediğim gibi sıkıntılı şu an bu maç için. Şöyle Everton'a geçelim.
Everton'da Ocampos, Richarlison, Luis Suarez, Griezmann falan var. Bakayım oyuncularda satışlarda var. Tamam. Orta saha 85, 83, 83. Forvet hattı güzel mesela. Forvet hattını geliştirmiş. Orta sahası da 85, 83, 83 demiştik. Ve alması gereken bence bu takımda iki tane 88'lik kaleci var. 77 var, 61 var. Bunlardan satışa koyabilir. 4 tane kaleciye. Gerek yok diye düşünüyorum. Ondan sonra bakayım. Orta sahasını arttırmalı. Ondan bakayım. Forvet hattı iyi demiştim zaten. Sonra Lucas Digne'nin yerine daha iyi bir bek oyuncusu alabilir. Böyle daha yüksek bir bek oyuncusu alabilir. Onun dışında da orta sahasını geliştirme yapması lazım gibi görünüyor. Görünen eksikler bu şekilde. Forvet hattını iyi yapmış ama Everton. Şöyle Fulham'a geçiyorum. Fulham'da neler varmış? Nani, Ronaldo, Higuain üçlüsü forvet attı. Bayağı iyi olmuş. Bakayım kaç gol atmışlar. Nani 2 gol atmış. Ronaldo'nun bir asisti var. Higuain daha gol atmamış ama diğer oyuncularında gol atanlar var. Tamam. Hücum hattı mesela bakın. Güzel olmuş. Diğer bölgeleri eksik olsa bile hücum hattını tamamlamanız çok önemli. Bakın anlatmak istediğim şey bu. Fulham'ın yaptığı şekilde. Yani forvet hattını ayarlamış ama geri kalan bölgeleri de tabii ki çok şey yapmamak lazım. Çok düşük bırakmamak lazım yani. Bu da bir hata. Rakip bazı yerlerde hata oluyor yani. Rakitic yorgun. 80'lik oyuncusu yorgun. Bunların yerine alması lazım bu maçlık birilerini, yoksa diğer oyuncularla, bu gösterdiğim oyuncularla maça çıkması lazım. Defans hattı 89, 88, 85, 81. Kalede de 90'lık Ospina'sı var. Kalecisi güzel. Varane 5 maç ceza yediği için Varane'ın yerine bir stoper bakabilir. Onun dışında Tagliafico yerine daha iyi bir bek oyuncusu alması lazım gibi. Ama şu an bence şimdi ne kadar parası varsa bence bu maçlık orta saha alması lazım. Önümüzdeki maça kesinlikle bunu bir orta saha lazım. Çünkü iki oyuncusu yorgun ve diğer oyuncuların da güçleri çok yüksek değil. En acil orta saha alması lazım diye düşünüyorum Fulham'ın. Şöyle son kez bir forvet hattına da bakayım. Bir şey yanlışlık olmasın. Tamam. Forvet hattında söylemiştim zaten. Şöyle Manchester United'a gelelim.
Manchester United Müller'i 100 yapmış. Greenwood 87, Rashford 87. Forvet hattı güzel. Yani bu oyuncuları satması lazım. Yoksa moralleri bayağı düşük olduğu için pek bir katkı sağlayamayabilir takıma. Orta sahalarda Mason Mount oynamıyor mu acaba? Şöyle bakayım. Van de Beek yerine Mason Mount'u oynatması lazım. Van de Beek'i oynatmış 4 maçta. Mason Mount 1 maç oynamış. Yani bu dediğimi yapması lazım. Onun dışında defans 98, 91, 83. Kalede de 87'lik De Gea var. En acil neresi alması, nereye oyuncu alması lazım? Bakıyorum. Forvet hattı güzel gibi. Dediğim gibi şu Mason Mount'u ilk 11'e yerleştirmesi lazım. Onun dışında böyle defansa güzel bir bek oyuncusu lazım sanki. Bek oyuncusu aldıktan sonra kadro güzel bir duruma gelecektir. Forvet'e de takviyeler yapmaya devam etmesi lazım. Müller'in gücünde bazı Müller'e yakın güçlerde oyuncular almaya devam etmesi lazım ve Greenwood'u geliştirmeye devam etmesi lazım sürekli. Ondan sonra Crystal Palace'a geçelim. Crystal Palace'da Lewandowski, Zaha, Benteke üçlüsü. İkisinin morali yok bu maçta, Benteke ve Zaha'nın. Eğer tek forvet oynuyorsa sıkıntı değil ama yani iki forvet, 3 forvet oynuyorsa sıkıntı. Onun yerine oyuncular, yani oyuncu alması garanti kesin alması lazım. 2 forvet ve 3 forvet oynuyorsa o bölgeye. Verratti, Kroos, Kouyaté, Eze. Bir de mesela bölgelerdeki oyuncu sayınız çok önemli arkadaşlar. Rotasyon yapacağınız zamanlar geliyor oyuncularınız yorulduğu için. Mesela üçlü forvet oynuyorsanız 3 tane de onun yedeği olması lazım. Hemen onlar yorulduğunda tekrar devreye girecek oyuncunuz olması gerek. Orta saha 93, 92, 81, 81. Defansta Saliba'yı geliştiriyor sanırım ama daha iyisini alabilir defansa. Kalede 83 Guaita varmış. Şimdi en acil forvete birini alması lazım bence. Eğer tek forvet oynuyorsa sorun değil. Almayabilir. Şu an tek forvet oynuyorsa. Bakayım. 2 maç oynamış. Bu da 2 maç oynamış. Ve daha sonra Guaita'nın yerine iyi bir kaleci alması lazım. Şöyle 90'dan yüksek filan, 95'ten yüksek. Ondan sonra Saliba'nın yerine daha iyi bir defans oyuncusu kesinlikle şart.
Şöyle hangi takım yorumlamış? Crystal Palace mıydı? Bir bakalım. Aynen. Crystal Palace'tan sonraki takımımıza geçelim. Aston Villa'ya. Aston Villa'da Neymar, Trezeguet, El Ghazi, Ghazi, El Ghazi, Davis. Bu şekilde. Kalecisi düşük. Defansları bayağı düşük. Yani bu defans hattıyla gol yeme oranı bayağı artar. Forvet'te sadece Neymar var. Onun dışında kalan oyuncular 76-75. Yani her bölgeye transfer lazım gibi görünüyor. Her bölgeye transfer lazım. En acile bakıyorum da her bölge oyuncu lazım diye gösteriyor yani. Her bölgeye oyuncu alması lazım kısaca. Bu şekilde. Defansları çünkü bayağı düşük. Eğer defansta geliştirmeye başlayabilir. Defansa bir oyuncu, orta sahaya bir oyuncu, forvete bir oyuncu alarak alarak böyle gelişebilir. Kalede de Martinez'in yerine birisi lazım. Aston Villa'dan sonra şöyle bastım. Aston Villa'dan sonrakine geçelim. Newcastle. Newcastle United. Bakayım ligde Saint Maxim, Fraser, Joelinton, Almiron oyuncuların morali çok düşmüş. Yani bu moralleri düzeltmesi lazım ya da bu oyuncuları satması lazım. Dubravka falan var kalede. Dediğim gibi kadronun çok fazlası morali düşmüş falan, yorulmuş. Yorulanlar var mı da? Moralleri çok düşük kadronun. Bu oyuncuları satması lazım moralleri, yoksa düzelmesi zaman alacak. O şekilde yani her bölgede bu arada transfer gerekli. Ama önce forvetten başlaması daha iyi olur. Onun için West Ham United'a geçelim. West Ham United'da üçlü forvet, orta sahalar bu şekilde. Rice'ın morali çok düşmüş. Hiç maçta oynatmamış. Yani Rice en yüksek orta sahası maçtan niye oynatmıyor? O da var. Bir de aktif değil mi sanırım. Ona da bakalım. West Ham United. Şöyle gelelim de menajer listesinden.
Aynen, West Ham United ve Aston Villa zaten aktif değilmiş ligde. O yüzden onlara pek şey yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. West Ham United zaten eğer oyuna geri dönecekse zaten her bölgeye transfer lazım olduğunu görecek. En acilde kaleye falan böyle alması lazım. Zaten her bölgede eksiği var gibi gözüküyor. Dediğim gibi video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.